Evet.
Hocam şey,
Abiler. Gün de ağarmak üzere bakın.
böyle gel o zaman hocam.
Arka fonda ayı da görüyorsunuz.
Böyle gel hocam. Hocam bugün bilerek kırmızı giymiş abi.
Evet.
Geçen öyle dedi Emin Bey.
<laughs>
Kayıt altına alınıyorlar. Bu da Emin
Güzel.
Niye dedi kırmızı?
Bey'imiz kayıt altına alıyor.
Selam.
<laughs> Evet.
Geç geç Emin Bey. Böyle şu deniz şeyine doğru.
Bakın. Göreme. Karşı tarafta Uçhisar. Ay burada. Evet.
Evet. Selam abi. Doğayı biraz yaşa şöyle.
Evet.
Hep oraya bakıyorum. <laughs>
<laughs> Yaşıyorum abiler. Önce Allah'ın sonra sizlerin sayesinde alıştık. Bütün dostları da davet ediyoruz. Yatanlara da selam söylüyoruz.
Kalkın kalkın uyumayın.
<laughs>
Sloganımız o.
Evet.
Slogan. Kalkın uyumayın.
Evet. Başkanımızın öncülüğünde Göreme Vadisi'nde herhalde adımımızın değmediği yer kalmamıştır.
Canlı yayındayız.
Başkanım, adımımızı değmediğimiz yer kalmadı herhalde.
Daha çok yerler var, gel.
Gel sen gel.
<laughs> Evet. Bakın dostlar, bizden başka kimseler yok. Evet. Bugün balon olmadığı için hareket yok. Evet. Abilerim, dostlarım, kardeşlerim, buyurun gelin Kapadokya'mıza. Evet. Şimdi gün de ağardı. Biz vadiye doğru tırmanmaya başladık. Evet. Tüm dostlarımızı bu güzelliklere bekliyoruz. Ahmet Bey, günaydın.
Günaydın.